Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Beklediğimiz gün geldi ve enflasyon rakamları da açıklanmış oldu. Böylece 2024 yılının ilk 6 ayında alınacak enflasyon artışı ve toplu sözleşmeyle birlikte enflasyon farkı memurlar için gerçekleşmiş oldu. Biliyorsunuz günlerdir sizinle konuşuyoruz ve tahminlerimizde %65'lik orta vadeli programdaki yıl sonu enflasyonuna göre hesaplar yapıyorduk ve %38 civarında bir 6 aylık enflasyon çıkacak diyorduk ki buna uygun bir rakam da ortaya çıkmış oldu. Yani 65'in biraz altında yıllık enflasyon oluştu. Dolayısıyla da 37.76 olarak hesapladığımız 6 aylık enflasyon 37.57 olarak çıktı. Böylece kuruşu kuruşuna hesaplarımızda tutmuş oldu. Şimdi isterseniz ortaya çıkan rakamlar ne anlama geliyor? Biraz ona bakalım. Sonra da maaşlar nasıl artacak? Onu sizinle değerlendireceğiz. Bir kere 6 aylık enflasyon az önce söylediğim gibi 37.57 çıktı. Buradan 37.57 SSK ve Bağkur emeklisinin enflasyon artışını oluşturdu. Artık bu kesinleşmiş oldu. SSK ve Bağkur emeklilerinin maaş artışı, enflasyon artışı 37.57 olarak gerçekleşti. Bu 6 aylık enflasyon tabii memurlar ve memur emeklileri açısından da bir fark oluşturdu. Ona da baktığımız zaman Temmuz'dan bu yana oluşan 6 aylık enflasyon farkı %29.78 oldu. %15'lik de toplu sözleşme artışları vardı bildiğiniz gibi ve buradan yapılan hesaplamayla da memurların artış oranı %49.25 oldu. Burada tabii daha önce de bu hesaplamayı yaptığımda arkadaşlarımız işte 29 ile 15'i toplayıp işte 44 olması gerekmiyor mu diye yazmışlardı. Burada hesaplama şöyle yapılıyor. Önce %15'lik maaşa bir artış yapıyorsunuz. Bu ortaya çıkan sonuca da %29.78'i uyguluyorsunuz. Yani toplama değil, burada oranları ekleyerek yapıyorsunuz. Yani 100 liralık bir maaş 115 liraya çıkıyor. 115 liranın %29.78'ini aldığınızda da 149 lira 25 kuruş çıkıyor. O yüzden de artış %49.25 oldu. Tekrar edelim. SSK ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışı %37.57, memurlar ve memur emeklilerinin 6 aylık artışı da %49.25 oldu. Peki bu maaşları nereye çekti, nasıl olacak? Şimdi biraz da rakamlara bakalım.
%37.57'lik enflasyon artışından sonra memurlar ve memur emeklileri açısından %49.25 oranında bir artış gerçekleşti demiştik. Buna göre en düşük memur maaşı 22.070 liradan 77 liradan 32.960 liraya çıkmış oldu. Bu noktada en düşük emekli memur maaşı ise 14.742 lira olarak gerçekleşti. Dolayısıyla en düşük memur maaşı 32.960 lira, en düşük memur emeklisi maaşı ise 14.742 lira oldu. Peki SSK ve Bağkur emeklilerinin taban maaşı var biliyorsunuz 7.500 lira. Buna 37.57'lik enflasyon artışını eklediğinizde ise 10.317 lira 75 kuruşa çıkmış oldu. Ki biz taban maaşın da 10.000 liraya çıkabileceğini ama memur maaş artışı eklenirse işte 11.000 12.000 bandına çıkabileceğini de söylemiştik. Ama enflasyon artışını eklediğinizde 7.500 lira 10.317 lira 75 kuruş olarak gerçekleşti. Tabii burada memurlar ve memur emeklileri açısından taban maaşlar belli ama SSK ve Bağkur emeklilerinin taban maaşıyla ilgili bir artış nasıl olur onu göreceğiz. Ama biz burada enflasyon artışıyla yükselttiğimiz zaman zaten 10.000 liranın üzerine çıkmış oldu. Burada herkes kendi kök aylığına 37.57 ekleyerek şu anki enflasyon artış rakamına ulaşabilir. Ama bundan sonra nasıl bir çalışma olacak? Şimdi biraz da ona bakalım. Öncelikle SSK ve Bağkur emeklileriyle başlayalım isterseniz. SSK ve Bağkur emeklilerinin 37.57'lik enflasyon artışı kesinleşmiş demiştik. Bu şu anki mevcut duruma göre kök aylıklara yapılacak ve bu kök aylıklar işte 7500 liranın altında kalırsa 7500 liraya tamamlanacak. Ama tabii burada az önce yaptığımız hesaplamaya göre yine 37.57 ile taban maaşın 10.372 liraya çıkması söz konusu, 10.317 liraya çıkması söz konusu. Dolayısıyla eğer bu uygulanır ve taban maaş 10.317 lira olursa bu sefer altta kalan maaşlar 10.317 liraya tamamlanmış olacak. Yani şu anki uygulamayı anlatıyorum ama bir yandan da hem taban maaş artış çalışması hem de kök aylıklara yapılacak bir seyyanen artış veya işte en düşük maaştan başlayarak kademeli bir seyyanen artış da söz konusu.
Bunlar gerçekleştiğinde zaten kök aylıklar yukarı çekilmiş olacak ve onun üzerine de enflasyon artışı gelmiş olacak. Tabii bir de buradaki beklentilerden birisi de refah payıydı. Eğer bir refah payı gelirse işte 12 puanlık bir refah payıyla birlikte SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşı da yine 49.57 olabilir veya 49.25'e tamamlanabilir. 11 küsür puanlık bir refah payı artışıyla birlikte. Ama şu anda mevcut durumda enflasyon artışı %37.57 olarak gerçekleşti. Bunu da taban maaşa uyguladığınızda 10.317 lira 75 kuruş ortaya çıkıyor. Fakat tabii bu aşamadan sonra eğer kök aylıklarla ilgili ve taban maaşla ilgili bir çalışma tamamlanırsa bu sefer de bunun bir yasal düzenleme ile meclisten geçmesi gerekiyor ve SSK ve Bağkur emeklilerinin aylıklarına bunlar yansıtılacak. Şimdi biraz da memurların maaşları ne oldu? Ona bir bakalım. En düşük memur maaşından başlamak üzere meslek meslek memurların maaşlarına bakalım. Ondan sonra da dul yetim maaşları ne olabilir? Bu kök aylıklarla ilgili nasıl bir çalışma olabilir? Biraz da ona değineceğiz. Memurlara yapılacak artış %49.25 oldu demiştik enflasyona göre. Burada işte enflasyon farkı 29.78 ve toplu sözleşme artışı %15. Buradan hesaplamayla %49.25 çıkmıştı. En düşük memur maaşı 22.077 liraydı. O 32.960 liraya ulaşmış oldu. Ancak şöyle birkaç mesleğe de bakmış olalım. Şube müdürünün maaşı 48.415 lira oldu. Memur maaşı, üniversite mezunu 9'un birinden bir memurun maaşı 34.218 lira. Öğretmenin maaşı 1'in 4'ünden 39.764 lira. Polis memurunun 44.048 lira. Hemşirenin ise 39.445 lira. Vaizin maaşı da 41.206 lira olarak gerçekleşmiş oldu. Böylece memurların maaşları %49.25 artarak yeni rakamlara ulaşmış oldu. Bu söylediğim rakamlar iki çocuklu, eşi çalışmayan memur rakamlarıdır. Bekar memurlar da biraz daha aşağıda oluyor. Çünkü onlara çocuk parası ve aile parası ödenmemiş oluyor. Dolayısıyla bu rakamlar artık ayın 15'inden itibaren memurlara ödenmiş olacak. Peki memur emeklileri açısından nasıl oldu? Hemen orada da birkaç mesleğe bakalım şimdi. Memur emeklileri de aynen memurlarda olduğu gibi %49.25 olarak maaşlarını arttırmış olacaklar. Hemen orada da yeni emekli memur maaşları kaç lira oldu? Biraz ona bakacağız. Tabii burada belli meslekleri seçiyoruz ama bütün emekli memurlar kendi maaşlarını %49.25 arttırarak yeni maaşlarını bulabilirler. Bu arada şunu söyleyeyim, memur emeklilerinin maaşları 1 ile 5'i arasında ödendiği için Şimdi söyleyeceğim rakamlar ödenmedi. Eski maaşlarını aldılar ama aradaki fark bu ay içinde bir takvim çerçevesinde onların hesaplarına yatırılmış olacak. Şöyle bir bakalım. Şube müdürü 22.103 lira oldu. Emekli şube müdürünün maaşı. Emekli memurun maaşı 18.003 lira oldu. Emekli öğretmenin maaşı 22.103 lira. Emekli polis memurunun maaşı 22.290 lira. Emekli hemşirenin maaşı 22.103 lira ve emekli İmam Hatip vaizin maaşı da 22.103 lira olarak yeni artış oranıyla belirlendi. Dediğim gibi onların maaş farkları bu ay içinde kendilerine ödenecek. Ama diğer emekliler ve memurlar bu ay zamlı maaşlarını almış olacaklar. İşte memurlar 15'inde alıyor. SSK Bağkur emeklileri ise 17'si ile 28'i arasında bir tahsis numarasının son rakamına göre zamlı maaşlarını bu ay hesaplarında görmüş olacaklar. Peki bu noktada dul ve yetim maaşları ne oldu? Hemen ona bakalım. Daha sonra da sosyal ödemelere bakacağız. Öncelikle dul yetim maaşlarına bir bakalım. Vefat eden sigortalıların yakınlarına biliyorsunuz maaş ödeniyor, ölüm maaşı deniliyor. Burada hem eşten maaş almak mümkün hem anne babadan maaş almak mümkün. Burada da artış oranları yine vefat eden sigortalının bağlı bulunduğu kuruma göre şekillenmiş oldu. Eğer vefat eden emekli SSK ya da Bağkurlu ise enflasyon artışı %37.57 oldu. Ama vefat eden sigortalı eğer emekli sandığındansa bu sefer artış oranı %49.25 olarak uygulanacak. Yani dul ve yetimler aldıkları hisse oranındaki maaşlarını vefat eden sigortalının kurumuna göre arttıracaklar. Bu noktada herhangi bir farklılık olmuyor. Yani şu anki yaşayan SSK Bağkur emeklisi %37.57 enflasyon artışı alıyorsa onun maaşını alan dul yetim de %37.57 alacak enflasyon artışı. Eğer vefat eden emekli sandığındaysa şu anda memurlar nasıl %49.25 alıyorsa dul ve yetimler de yine maaşlarını %49.25 arttırarak yeni maaşlarını almış olacaklar. Burada hiçbir fark olmuyor. Onu bir kere daha söylemiş olalım. Peki sosyal yardımlar nasıl artıyor? Onlar da bildiğiniz gibi memur maaşlarındaki artışla aynı oranda artıyor. Hemen hızlıca onlara da bir bakalım. Bildiğiniz gibi belli kesimlere sosyal yardımlar ödeniyor. Bu sosyal yardımlardaki artışlar da emekli memur veya memur maaşlarına yapılan artış kadar artıyor. Bu durumda da açıklanan enflasyona göre %49.25'lik bir artış söz konusu olacak. Hemen hızlıca onlara da bakalım. 65 yaş aylığı 3509 liraya çıkmış oldu. Evde bakım desteği 7619 liraya çıkmış oldu. Kronik hastalık Sahiplerine ödenen para da 7.619 liraya çıktı. %40 ile 69 arası engeli olan arkadaşımızın maaşı 2801 liraya çıktı. %70 ve üstü engeli olan arkadaşımızın maaşı da 4202 liraya çıkmış oldu. Bu arada SED ödemesi dediğimiz sosyal ekonomik destek ödemeleri var biliyorsunuz. Çocuklar için, eğitim çağındaki çocuklar için ödenen ailelere, ihtiyaç sahibi ailelere. Onlar da %49.25 oranında artmış oldu. Böylece sosyal yardımlarda da bir artış bu ay itibariyle söz konusu olacak. Evet, enflasyon artışları ve memurlara yapılan artış oranı sadece maaşları değil birçok ödemeyi de değiştiriyor. Bunlardan birisi de kıdem tazminatı tavan ücreti. Bildiğiniz gibi kıdem tazminatının en az ücreti asgari ücret artışıyla birlikte yıllık 20.002 liraya çıkmıştı. Asgari ücretin brüt rakamı en düşük kıdem tazminatı. Tavan ücreti ise 23.489 lira 83 kuruştu. Buradan %49.25'lik bir artışla 35.058 lira 57 kuruşa çıkmış oldu. Böylece kıdem tazminatı alacak olan arkadaşlar için tavan %49.25 arttı. Böylece Aralık ayında alınacak kıdem tazminatına göre Ocak ayında alınacak kıdem tazminatı tabanda %49.11 ile 20.002 liraya, tavanda da %49.25 ile 35.058 lira 58 kuruşa çıkmış oldu. Bu ilk 6 ay süresince uygulanacak kıdem tazminatı tavan ücreti olacak. Taban ücreti ise asgari ücret geçerli olduğu sürece 20.002 lira olacak. Temmuz'da tavan ücret yeniden memurlara yapılacak artışla birlikte değişmiş olacak. Şimdi hem bir genel toparlama yapalım hem de SSK ve Bağkur emeklilerinin kök aylık, taban aylık meselesini bir kere daha konuşalım. Beklediğimiz enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla başta da söylediğimiz gibi SSK ve Bağkur emeklilerinin 6 aylık enflasyon artışı 37.57 olarak gerçekleşmiş oldu. Bu enflasyondan kaynaklı artış olarak SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına uygulanacak. Tabii SSK ve Bağkur emeklilerinde bildiğiniz gibi farklı uygulamalar da var. İşte kök aylık var, taban maaş var. Dolayısıyla bunların da arttırılması söz konusu. Özellikle taban maaş artışı şu anda bekleniyor. Burada biz bu %37.57'lik enflasyon artışını taban maaşa uyguladığımızda 10.317 lira 75 kuruş gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Ki zaten beklentilerde, kulislerde konuşulanlarda 7500 liralık tavan ücretin En düşük emekli maaşı ücretinin 10 bin liraya çıkartılması konusundaydı. Hatta 10 bin ile 12 bin lira arasında bir aralıkta veriliyordu. Zaten enflasyon artışıyla 10 bin lirayı geçmiş oldu. Burada tabii asıl beklenti kök aylıklarda yapılacak bir artış. Onunla ilgili de bir çalışmanın devam ettiğini Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz söylemişti. Özellikle çok düşük maaşlar var biliyorsunuz. 7500 liranın altında maaş alan ciddi bir emeklimiz var ki 5-6 milyonu buluyor sayıları. Bunların kök aylıklarının yeniden belirlenmesi, burada bir seyyanen artış yapılması, belki kademeli bir artış olarak yukarı doğru çıkartılması şeklinde bir çalışmada yürüyor. Bunlar da zaten 17'sinde yapılacak emekli maaş ödemesine yetiştirilecektir. Ama öncelik olarak taban maaşın artırılması söz konusu. Bunun altında kalan maaşlar yeniden taban maaşa tamamlanacak. Ama kök aylıkların artırılmasıyla burada düşük maaşlar da yukarı doğru çekilmiş olacak. Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama şu anda kesinleşen rakam %37.57 SSK ve Bağkur emeklileri için. Evet, Aralık ayı çok hareketli geçmişti. Yine Ocak ayı da aynı şekilde geçiyor. İşte 3 Ocak itibariyle, bugün itibariyle enflasyon rakamları belli olduktan sonra artık zamların hesaplanma dönemi başlamış oldu. Önümüzdeki günlerde ilave artışlar yapılırsa bunlar bu artış oranlarına eklenecek ve bu ay ödenecek maaşlarda herkes artışları da görmüş olacak. Ocak ayı biraz daha bu zamları konuşacağımız bir ay olacak. Dediğimiz gibi bu artışlar 6 ay süreyle uygulanacak. 6 ayın sonunda, yani Temmuz ayında yeniden Haziran enflasyonunun açıklanmasıyla ortaya çıkan 6 aylık enflasyon emeklilerin, memurların ve memur emeklilerinin ikinci 6 ayda alacakları zam oranlarını da belli edecek. Böylece yılın ilk zam oranları belli olmuş oldu. Herkes için hayırlı olsun. Şimdi önümüzdeki günlerde yapılacak yeni değişiklikleri takip etmiş olacağız. Biz de bunun takipçisiyiz. Zaten sizinle her gelişmeyi paylaşıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Hepinize tekrar güzel bir gün diliyorum. Abone olmayı unutmayın ki videolarımız anında size ulaşabilsin. Yorumlarınızı, mesajlarınızı da bekliyorum. Sorularınızı da bekliyorum. Tekrar rakamları sizinle paylaşayım. 6 aylık enflasyon %37.57 oldu ki bu SSK ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışı demek. Buna göre memurlar ve memur emeklilerinin toplu sözleşmeyle birlikte artışları da %49.25 olarak gerçekleşmiş oldu. Tekrar hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.